Na margem do São Francisco nasceu a beleza e a natureza ela conservou. Jesus abençoou com sua mão divina, pra não morrer de saudade vou voltar pra Petrolina. Segura não!
Divina, pra não morrer de saudade, vou voltar pra Petrolina.
E do outro lado do rio tem uma cidade que na minha mocidade eu visitava todo dia. Atravessava a ponte, ai que alegria! Chegava em Juazeiro, Juazeiro da Bahia.
Atravessava a ponte, ai que alegria! Chegava em Juazeiro, Juazeiro da Bahia.
Hoje eu me lembro que no tempo de criança esquisita era carranca e um apito tudo bem, mas achava lindo quando a ponte levantava e o vapor passava no gostoso vai e vem. Petrolina, Juazeiro, Juazeiro, Petrolina, todas duas eu acho uma coisa linda. Eu gosto de Juazeiro e adoro Petrolina. Eu gosto de Juazeiro, mas eu gosto do Pelourinho. Eu gosto de Juazeiro, Cruzeiro de São Francisco, mas eu gosto de Dan Henrique, mas eu gosto de Silvio Silva e Maré, meu amor. Hoje tem porrada. Pra nós dois em balançar. Música do Gel Barbosa. Amor, esse teu jeito lindo e delicado, quero estar ao teu lado, tô doidinho pra te amar. Esse meu coração só vive machucado de tanto andar pisando, meu amor a te esperar.
Esse seu jeito lindo e delicado,
Quero estar ao teu lado, tô doidinho pra te amar. Falando meu amor pra ela vai, tá me esperando na janela, ai, ai. Não sei se vou me segurar.
Por isso eu vou na casa dela, Falar do meu amor pra ela, vai.
O que é que a primeira divisão não faz, hein?
Tá me esperando na janela, ai, ai. Não sei se vou me segurar. Passou 5 anos também, né, pai?
Eğlenmesini biliyorlar kardeşim ya. Bunlar var ya bunlar. Bunların işi gücü eğlenmek, mutlu olmak. Hayattaki tek amaçları mutluluk.
Por isso eu vou na casa dela, ai, ai, falar do meu amor pra ela. Tá me esperando na janela, ai, ai. Não sei se vou me segurar.
Por isso eu vou na casa dela, ai, ai. Falar do meu amor pra ela, vai. Tá me esperando na janela, ai, ai. Não sei se vou me segurar.
Bravo!
Vai dar um pequeno intervalo e vocês vão ficar com o grupo Swing do Pelô.
Bravo!
Daqui a pouco a gente volta com muito forró pra vocês.
Evet. Şöyle geriden çekeyim bir de. Orada karnaval başladı yavaş yavaş. Gelenlere bakalım. Şu niye bu iki olmuyor? Allah geliyorlar. Geliyorlar arkamdan geliyorlar. İşte gerçek karnaval Salvador Pelourinho'da. Brezilya'nın gerçek karnavalı burada. Tamam, telefonumuza sahip çıkalım da. Böyle gümbürtüye gitmesin. Şöyle. Karnaval başlıyor. Gerçek karnaval Pelourinho'da, Salvador'da. Daha karnavala 2 ay kala başladı karnaval burada. Ha, bambaşka bir dünya var ya, gerçekten bambaşka bir dünya. Bunlar var ya, bu insanlar hep eğlenmekten başka bir şey bilmiyorlar ya. Hayata var ya hep pozitif bakıyorlar. Kortej geliyor yine.
Demek istediğim işte o en gerçekten asıl karnaval burada, yani Salvador'da, Brezilya'nın Salvador'da Bahia şehrinde, bir de onun da Pelourinho bölgesinde, yani benim kaldığım otelimin, o hostelimin olduğu yer burada, şu anda burası. Öteki o Rio'daki karnaval medya için, yani bir hafta yapıyorlar, ondan sonra bitti yani karnavalın son bir haftası. Burada 2 aydan 3 aydan önce, 2 ay 3 ay önce başlıyor karnaval. Gerçek karnaval, yani sokaktaki gerçek karnaval burası. Salvador ve Salvador'un Pelourinho bölgesi. Bu bilgiyi de vermiş olayım size. Yani halk karnavalı sokakta burada kutluyor. Hani televizyonlarda seyrederdik ya hep böyle filmlerde falan kalabalık karnavalın arasında aksiyonlar oluyordu. İnsanlar koşuşturuyordu falan filan. Ha işte aynen burası, gerçeği burası işte. Ben de bir Türk olarak karnavalın içinden yayın yapıyorum. Vay be. Valla ne biçim insanlar lan, bunlara baksana. Acayip acayip insanlar ha. Atlardan yürüyorlar. Nelerden yürüyorlar abi? Değneklerden. Vay anasını ya. Bu kadar parayı nereden buluyor da bunlar bu kadar kostüm, mostüm. Öyle kostümler nereden buluyorlar bunlar ya? Ha bu da seguransa, yani güvenliğini sağlıyor. Yollarda böyle tek tek güvenlik sağlayan şeyler var, gençler var. Ha bunlar da para kazanmış oluyorlar da be işte ne güzel. Aa Kızılderililer geliyor la. Vallahi Kızılderililer geliyor. Amazon'un Kızılderilileri. Bak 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 bak. Vallahi burada Oscar'lık belgesel çekiyorum ha. Vay be. Ne biçim giyinmişler la. Bayağı arkadan gelenler var ha. Bayağı bir sürü var. Ha demek ki bugünkü o ışıklandırmalar hepsi bu gösteri içinmiş. Yani bir provasını yapıyorlar. O karnavalın provasını yapıyorlar.
Abi Kızılderililere Türk mürk diyorlardı. Var mıydı bunlarla bir Türklüğümüz, bir akrabalığımız? Bunlar da bu Salvador Bahia bölgesinin gerçek kıyafetleri, eskiden böyle giyiniyorlardı. Kadınlar eskiden böyle giyiniyordu. Şimdi de böyle giyiniyorlar da şimdi sembolik olarak giyiniyorlar. Şimdi böyle toplantılara, evlerle, düğünlerde falan böyle giyiniyorlar. Eskiden ama hep genelde böyle giyiniyorlardı. Hani diyorlardı ya, dolgun, tombul kalçalı Bahiyalı kadınlar. Ha işte bu etekleri, alttaki kalın etekler o yüzden. Hatta onun ben size bir ara onun heykeli vardı aşağıda. Dolgun kalçalı Bahia heykeli. Bahia kadın heykeli. İşte hep öyle. Bayağı geliyorlar. Bugün bayağı bir cümbüş olacak ha. Ha bizim kanka da bunların arasında olmasın şey olarak. Hani ekstra para şeye gitmek için katılıyordu böyle festivallere. Oo şeyler geliyor, savaşçılar geliyor. Vay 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 vay, capoeiracılar geliyor şimdi. Ha siz de böyle tören geçidini güzel bir nevi karnavalı, gerçek karnavalı görmüş oluyorsunuz. Abi pehlivanlara bak.
Ya şimdi burada yaşanmaz da nerede yaşanır kardeşim? Bitmek bilmiyor vallahi. Ya bunlar eğlenmesini ne kadar çok seven insanlar imiş ya. Aa, sanki var ya. Bunların sanki hiç derdi tasası yok kardeşim ya. Aa, adamın evinde bir ekmek alacak parası yok ama dans ediyor, eğleniyor.
Allah, bunlar ne kadar kalabalık böyle gelen gelene. Kortej gelmeye devam ediyor. Ha, bunlar da kahve satan elemanlar. Onları simgeliyorlar. Vay be, adamlar her şeylerini kendilerine, her şeylerini de gösteriyorlar. Adam bunlarla hep bu sokaklarda kahve satıyorlar. Bunlar nereden nefes alıyorlar lan böyle? Ha, şuradan nefes alıyorlar. Ortada bir delik var. O delikten nefes alıyorlar bak. Oo, çöpçüler geliyor şimdi. Çöpçüler geçidi. Demek karnaval olduğu zaman böyle oluyor işte burası. Şimdi bu bir nevi karnavalın bir nevi şey provası.
Bunlar da temizlikçiler. Çöp arabası da önde. Neyse bu kadar yeter. Bir dahaki videomuzda görüşmek üzere. Herkese selamlar, saygılar.